Herkese merhaba arkadaşlar. Sizlere son dakika haberlerini vermeye devam ediyoruz. Emekliye bayram ikramiyesi ne kadar ve ne şekilde yatacak? Bunlar belli oldu arkadaşlar. Hepsi bu videoda. Ne kadar bayram ikramiyesi yatacak? Sonra zamlar ne kadar olacak? Emekli maaşlarına gelen zamlar, memur zamları hepsi bu videoda. Lütfen videomun sonuna kadar izlemeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kurban Bayramı emekli ikramiyesi ne zaman hesaplara yatacak? İşte haberimizin detayları. Kurban Bayramı'nda az bir zaman kala emekli bayram ikramiyesi hakkında sorgulamalar da hız kazandı. Kurban Bayramı emekli ikramiyelerinin Temmuz ayının ilk haftası hesaplara yatması bekleniyorken konuyla ilgili son dakika gelişmelerini yakından takip ediyoruz. Bildiğiniz üzere bu yıl ilk bayram ikramiyesi Ramazan ayından dolayısıyla hesaplara yatırılmıştı. Emekli bayram ikramiyesi ne kadar oldu? Kaç TL? İşte haberimizin detayları. Kurban Bayramı emekli ikramiyelerinin Temmuz ayında ilk haftasında yatması bekleniyor. Yani Temmuz'un 1'i ila 9 arasında, yani 8 arasında kesin yatacak arkadaşlar. 9 Temmuz Cumartesi günü başlayan Kurban Bayramı öncesi ödemeler tamamlanacak. Buna göre bayram ikramiyesi ödemelerinin 1-8 Temmuz arasında tamamlanması öngörülüyor. Kurban Bayramı emekli ikramiyesi ne kadar, kaç TL oldu? Bu yılın ilk bayram ikramiyesinin Nisan ayının sonunda alan emekliler şimdi de gözü ikinci emekli ikramiyesi olan ödemesine çevrildi. Yani son Kurban Bayramı ikramiyesine çevrildi. Yılda biliyorsunuz iki kere alınıyor. Temmuz emeklileri için ikramiye ve zam ayı olacak. Tüm emekliler Kurban ayı öncesi ne kadar alacaklardı? İşte haberimizin detayları da burada arkadaşlar. İkramiyeden sadece mevcut emekliler değil, yeni emekliler de yararlanacak. İkramiyeden yararlanmak için bayramın içinde bulunduğu ayda emekli aylığının bağlanması gerekiyor. Yani şöyle tam birine kadar emekli ikramiyesi bağlanıp alabilme imkanı olması lazım. Emekli maaşlarında bayram öncesi zamlı mı ödenecek? İşte şu anda Ramazan ayında 1100 lira ikramiyesini cebine koyulan emekliler bu ay ne kadar alacak gerçekten bekliyoruz hepimiz. Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısının ardından yaptığı açıklamada Temmuz ayı memur maaşlarının Kurban Bayramı öncesinde 8 Temmuz'da zamlı haliyle ödeneceğini de ifade etmek istiyorum ifadelerini kullandı. Yani bu ne oluyor?
Emeklilerimiz zamlı olarak bayram ikramiyesini alacak. Örnek veriyorum, zamlı olarak alacaklarını düşünürsek şu şekilde bir hesaplama yapalım. Şu anda 1100 lira alacaklarını düşündüğümüz emeklilerin 1100 lira çarpı 0,30 gibi bir şey olacak gibi düşünülüyor. Zam olacak gibi, yani %30 gibi bir zam olacağını düşünürsek eşittir 330 lira zam yapıyor. Yani 1100 liranın %30'u 330 lira yapıyor. Artı 1100 lira dersek, 1100 lira dersek, 1100 lira dersek arkadaşlar 1430 lira gibi bir ikramiye yapmış oluyor. Emekli ikramiyesi hakkında da bir açıklama gelmezken maaşların zamlı ödenecek olması milyonlarca emeklinin yüzünü güldürdü. Peki şu anda bir emeklimiz şöyle düşünürsek ne kadar maaş alıyor? 2500 lira alan bir emeklimizin 2500 lira alan bir emeklimizin sizle beraber %30 bir zam gelirse 0,30'dan 750 gibi bir şey yapar. Zam yapar. Bunu da artı 2500 500'den hesaplarsak 3250 lira bir fiyat yapar. Yani ne olmuş oluyor? 2500 lira alacak bir emeklinin 250 lira gibi bir ikram şeyi artmış oluyor. Şimdi bakın düşünelim. 2500 lira alan bir emekli, yani %30'luk zammı 750 lira yapıyor. Ama şunu şöyle bir hesaplama yapalım. 4000 lira alan bir emeklimiz de %30 virgülden bir zam gelecek olursa ne kadar zam gelmiş oluyor? 1200 lira. Yani artıdan tamam 1200 lira zam gelen, yani 4000 lira alan 1200 lira zam gelirken artı 4000 lira dersek yani 5200 lira yapıyor. Şimdi burada adalet var mı sizce? Şimdi 2500 lira alan bir emekli %30 zam gelirse olacak ki bunun emekli maaşı 750 lira artacak. Ama 4000 lira alan bir emekli, tamam mı? Diyecekler ki sana şu kadar, sana %30 zam yaptım. O da 5200 lira. Yani 1200 lira zam gelmiş olacak. Ya bunu böyle yapmak yerine dese ki Cumhurbaşkanı, hani ben dese 1000 lira zam yaptım dese. Herkese 1000 lira zam. Şimdi 1000 lira zam olunca ne olacak? Mesela 2500 lira alan 2500 lira alan kişi artı 1000 lira zam alırsa tamam ne olacak? 3500 lira olmuş olacak. Tamam mı? Ondan sonra Şöyle hesaplayalım. Sonra 4000 lira alan birisi de 5000 lira olacak. En azından hani aradaki makas hani çok fazla açılmamış oluyor ve hani insanların da alım güçleri de düşmemiş oluyor. Ama şu şekilde olursa yani şimdi mesela şimdi bir memuru düşünelim ya da bir hani 10 bin lira alan bir insan, 10 bin lira alan, tamam mı, bir insanın çarpı %30 zam yaptığını düşünelim, tamam mı? %30 zam olursa 3000 lira zam olmuş oluyor. Yani düşünün, cepten 3000 lira zam çıkacak, tamam mı? Aslında yani güzel bir şey ama hani gelir adaletsizliği olmuyor yani. Şimdi 5000 lira alanı hesaplayalım. 5000 lira alanda tamam 1500 lira zam olmuş oluyor. Şimdi adam gidiyor, 10 bin liralık insanla gidiyor. Aynı ekmeği, aynı suyu, aynı şeyi alıyor. Hani giyeceği, içeceği alıyor. 5000 lira alan da aynısını alıyor. 2000 lira alan da aynısını alıyor. Şimdi markete gidiyorsun sen. Şimdi markete gittin. Yani açtın. Örnek veriyorum. Yağ alacaksın. Şimdi sana demiyorlar ki sen emeklisin ya da sen asgari ücret alıyorsun. Senin şeyin zammın, <laughs> tamam mı? Ona göre yaptık. Sen yağı bu kadar alacaksın. Yani senin 200 lira, sen 200 lira, 200, sen alabileceğin 5 kiloluk yağ 200 lira. Sonra 10 bin lira kalan gidip de ona da seninki de 300 lira demiyorlar ki. Zam gelince herkese aynı zam geliyor. Hani bütün herkesin alacağı eşyaları herkese aynı zam geliyor. Ama sen burada herkese farklı farklı zam yaparsan, tamam, bunu gerçekten düzeltilmesi lazım. Benim fikrimce ben böyle yüzdelik bir zam olmasını hani olmasına karşıyım arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Bu yorumlarınızı lütfen videomuzun altına yorumlarınızı yapabilirsiniz. Ve lütfen de kanalımıza abone olup da bildirimleri açmayı unutmayın. Gelin hani bu şekilde birlikte tartışalım, böyle canlı yayınlarımızda, programlarımızda hep birlikte buna çözüm arayalım. Neden çözüm arıyoruz? Çünkü bizler hani sizlerin daha eşit ve daha adaletli bir şekilde gelirinizin artmasını ve alım gücünüzün artmasını istiyoruz. Çünkü alım gücü artarsa, gelir artarsa ne olacak? Bu şekilde alacağımız malların, tamam mı, değerleri de kat ve kat artacaktır. Yani şimdi hani örnek vereyim, Almanya'daki alan bir insan, hani Almanya'da bir yiyecek içecek alan bir insanın aldığı kaliteli bir ürünle Türkiye'deki alan bir insanın aldığı bir kaliteli ürün aynı mı? Değil. Çünkü niye? Çünkü maaşta adaletsizlik var. Çünkü adam orada 1000 lira alıyor, tamam mı? Hani 1000 <clears throat> örnek veriyorum 1000 euro alıyor. Türk parasına veya şey 1000 birim alıyor, tamam mı? Yani çevirmeyeceğiz. 1000 birim alıyor. O 1000 birimle, tamam mı? 1000 tane ürün alabiliyor. Çünkü 1 Euro'dan bir sürü ürün alabiliyor. Hani diyecekler kimisi o euro 17 lira. Ya adam orada 1000 Onun için 1000 euro 1000 lira yani. Hani bir birim. Yani 1000 birim yani. Tamam mı? Türkiye'de 1000 şey aldığını düşünelim. 1000 lira aldığını düşünelim. Hani örnek veriyoruz sadece 1000 birim aldığını düşünelim. 1000 tane ürün nereye alıyor? Çünkü bir sakız bile olmuş tamam 5 lira yani. Bir çikolata alacaksın. Hani daha dün markette hani bir şey alalım dedik. Hani böyle isim vermeyeyim ama böyle kutu içerisinde mesela, tamam mı? Kutu içerisinde böyle şey içerisinde 10 tane içerisinde kurabiye çıktığını düşündüğümüz şey mesela o mesela şu an 11-12 lira. Burada nerede adalet var şimdi yani? Onlar için 10 lira, yani bizim için 10 liraya aldığımız şeyi tamam onlar bir birimi alıyor. Biz 10 birimi alırken onlar bir birimi alıyor. Şimdi burada bilemiyorum yani sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarınıza yazın arkadaşlar. Hep birlikte bir çözüm bulmaya çalışalım. Bizim amacımız o bu değil yani. Bizim amacımız, tamam mı? Bu ülkede daha ferah bir şekilde yaşayabilmek.